Evet. Fenerbahçe kariyerinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gaziantep'le maçımız var. Bir dakika. Antep kaç puan? Antep 10 puan. Biz 11 puanız. Önemli bir şey olabilir bizim için. Maç olabilir. Ben ne yapacağım? Bugün bir değişiklik yapacağım. Ve çift forvet çıkacağım. Yok, Serdar Zalai yapalım. Evet, Ezgjan Alioski solda kalsın. Ve önemli anları oynayacağım. Bakalım Antep karşısında bu taktikle galibiyet alabilecek miyiz? Çünkü rotasyon lazım. UEFA'da başlıyor. Yani böyle takımı değişik varyantlarla, değişik varyasyonlarla kullanmak kulağa cazip geliyor. Hele ki Fenerbahçe gibi fazla geniş bir oyuncu kadrosuna sahip bir takımsanız. Ve maç başladı. Korner kullanıyoruz İrfan Can'la. İrfan Can korneri kullandı. Lincoln Enrique ile oynadı. Lincoln savunma, Lincoln. Serdar Aziz. Valencia. Valencia kaleci. Şimdi Antep kullanacak köşe vuruşunu. Maxim. Maxim. Lincoln uzaklaştırıyor. Ertuğrul Ersoy, Lincoln ve şimdi kontratak. Lincoln'le kontratağa çıkacağız. Şimdi Lincoln Enrique ayağını aldı mı? Aldı Lincoln. Lincoln. Lincoln gidiyor. Pasını da veremedi. Cilo Bocci araya girdi. Dakika 49. İkinci yarı başladı. Bir kontratak fırsatı daha. 0-0 bitmesin artık önemli anlar. Haydi Ferdi. Ferdi verdi. Mergim. Mergim Berisha. Ah, Mişi'ye geçmiyor. Şimdi serbest vuruş kullanacağız İrfan Can'la. İrfan Can. Şöyle aşırtma kullansın. İrfan Can Kahveci vurdu. Zayıf vurdu. Şimdi bir hücum daha. Çok geliyoruz. Dakika 66. İrfan Can topu alacak. İrfan Can. Lincoln. Foul var. Foul var. Şimdi gene hücum 68 oldu artık. Haydi. Zayis.
Miha. Ferdi ile oynadı. Ferdi verdi. Mergim. Mergim. Mergim de top hala. Mişi. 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 Mişi Batshuayi. Şimdi o Antep geliyor, dakika 85. Lazar Markovic ile geliyorlar bir de. Hem de Markovic. Lazar Markovic. Lazar Markovic, Alioski. Alioski araya girdi. Maç bitti, 1-0 kazandık. Maç bitti, 1-0 kazandık. Çok iyi. Çok iyi. 1-0'lık galibiyet. Bize zirve yarışında da iyi bir yere taşıyacak. Yalnız işin kötüsü benim kontrollerimde bir sıkıntı var. Bir dakika. Özelleştirden mi? Bir dakika, kontrolleri biz nerede özelleştir? Maç dışında özelleştiremiyoruz galiba. Neyse, ilerleyelim. Adını şimdi UEFA maçımız var. Casa Pia. İlk kez duyuyorum ben bunları. Hemen bir basın toplantısına gidelim. Bu maçı da özet olarak oynayacağım.
Hello, good to see you all here. We're going to take questions one at a time. Please be patient. You'll all get a turn.
Rennes, Dinamo Kiev ve Casa Pia ile aynı gruptayız. Larnaca yerine Pia'yı aldılar. Tsimiskas'ın ilk maçı geldi. Yeni sol bekimiz biliyorsunuz. Geçen bölüm takıma katmıştık kendisine.
Okay, guys,
Odriozola Antep maçında ilk maçına çıktı. Ama Tsimikas daha maça çıkamadı. Hemen maç yap. Bugün de yine farklı bir diziliş deneyeceğim. Yani bugünkü planımda şu 3 forvet taktiğini kullanmak. İsmail Crespo, Mert Hakan, Valencia, Berisha, Batshuayi, Luan Peres, Simon Kjaer, Tsimikas, Osayi Samuel, Altay, Mert Hakan, İsmail Crespo. Bakalım. Önemli anları oynayacağız. 3 forvetimizle Valencia, Berisha, Batshuayi kapanan bir takıma karşı bakalım ne yapacağız bu 3 forvetle. Yani değişik birkaç sistem ayarladım takıma. İşte çift forvet, 3 defans. Hem 3 defans hem çift forvet. Yani ben önceki maçta da dedim. Sene boyunca farklı farklı formasyonları deneyeceğim. Önceki maçta 4-4-2 çıkmıştık. Bu maçta 3 forvet birden aynı anda sahada. Sonra İstanbulspor maçı var. Orada normallerimize döneriz. Ardından da bir Beşiktaş maçı var. Orta fırsatı dakika 5. İsmail Yüksek.
İsmail, Mergim. Mergim Berisha. Valencia kaleci. Şimdi dakika 34. Tek başına koşuyor. Casa Pia oyuncusu Goodwin. Tsimikas yetişemedi. Kunimito. Vurdu Altay. Şimdi serbest vuruş Mert Hakan kullanıyor. Mert Hakan kullanmayacak. Valencia buradan kullanacak. Şöyle bir şut denedim. Ya kontrolleri gene ayarlamayı unuttum. Hala yuvarlakta şut çekiyorum. Allah kahretmesin. Şimdi korner Mert Hakan. Şöyle. Şöyle kaydıramıyor muyuz? Şöyle bir orta girişimi kaleci aldı. Şimdi hücuma çıkıyorlar. Dakika 51. Ah, Mert alamadı. Godwin. Aman diyeyim. Aman diyeyim yani. Süpersiniz. <clears throat> Şimdi bizim hücumumuz. 58. Berisha hücuma çıkıyoruz. 3-2-1 go. Berisha verdin. Valencia. Enner Valencia 1-0. Enner Valencia. Enner Valencia 1-0. Dakika 90 oldu. 1-0 kazanıyoruz. UEFA Avrupa Ligi'ne 3 puanla başlamak çok önemliydi. Dinamo'da Rennes'i yenmiş. Yani Rennes'i eğer dışarı atabilirsek sonraki turlarda daha da işimize yarar bu. Çünkü Rennes cidden çok güçlü bir takım. Bu arada genel kutusunda bildirimler geliyor. Oyuncu sohbetleri Attila Szalai. Oynayacaksın tabii ki sen Atilla. Devam et İrfan Can sen de. Şimdi İstanbulspor maçı var. Aynı zamanda bölümünde son maçı. Bir özelleştire gel. Ha, kontrol cihazı ayarları. Kontrollerim gitmiş. Hemen kontrollerimi ayarladım. Ve evet, biz lacivert forma, onlar sarı forma kullansınlar. İlk 11'ime dönüyorum bu maçta. Batshuayi biraz yorulmuş. Michy Batshuayi yerine Berisha ile başlayacağım. Kayer Szalai yapalım yine. Onun dışında da bir <clears throat> eksiğimiz yok. Hemen önemli anları oyna diyelim.
Ve maçımıza geçiş yapıyoruz. İstanbulspor deplasmanı. Bakalım nasıl bir maç biz bekliyor. Gündüz maçı hiç sevmem ya. Uf, kötü oldu. Çok kötü oldu bu maçın gündüz maçı olması. Şimdi İstanbulspor hücumu. Abazay. Abazay hücumda. Odriozola yerinde müdahale. Şimdi Mergim Berisha ile atağa çıkacağız. <clears throat> Mergim Berisha. Mergim Berisha. Mergim. Çektin. Vurursun sen oralardan. Zayıf bir vuruş. Yine Affi kurtardı. Şimdi dakika 44. Kontra atak. Top Zayt'sa geldi. Zayt. Uzun oynadı. Offside yok. Berisha. Berisha aldı. Berisha vurdu. Kaleci Jensen. Şimdi bir daha hücumdayız. Mergim Berisha aldığı gibi kaybetti. Şimdi İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan Can. İrfan Can pasını verdi ama kestiler. Şimdi hala bizde. Tsimikas. Tsimikas açtı ortayı. Mergim Berisha vuramadı. İrfan Can uzaktan denedi kaleci. Şimdi İstanbulspor hata. Yemeyelim. Yemeyelim. Guri. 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 Tsimikas yerinde müdahale. Haydi abi, bir fırsat daha olsa atardık ya. 0-0 beraber kalıyoruz İstanbulspor'la. Kötü oldu çünkü bundan sonraki maç derbi maçı. Beşiktaş Adana Demir'le oynayacak. Bundan sonraki maç derbi maçı. Beşiktaş bize geliyor. Yanlış bilmiyorsam. Evet, ligde Beşiktaş oynayacağız. Bu maç sonraki bölüme kalacak. Evet, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın ve hoşça kalın.